Şimdi sizlere bir kitap tanıtacağım. İkinci bölümün hemen başında Filiz Gökdemir Köşker yazmış. Gerçekten şöyle elimde de kitabı görüyorsunuz. Kalınca bir kitap. Hemen bakıyorum, 350 sayfalık bir kitap. Polisiye tadında farkındalığımız yüksekliği bir aşk romanı demiş. Kebbat kitabın ismi sevgili izleyenler. Şimdi bu gerçekten güzel bir kitaba benziyor. Akşam çok küçük bir inceledim bununla ilgili. Şimdi yazarımız da aslında telefonumuzun ucunda. Şimdi yazarımızla da konuşacağız ama ben yazarımızın öncelikle bir hayat hikayesini, yani biyografisini sizle paylaşmak istiyorum. Yazar 12 Ocak 1968'de İskenderun'da doğdu. İlkokulu İskenderun'da, ortaokulu ve lise eğitimini Urfa Birecik ilçesinde Fırat kıyısında Birecik Kız Meslek Lisesi'nde bitirdi. Gazi Üniversitesi Meslek Eğitim Fakültesi'nde 4 yıllık lisans eğitimini tamamladıktan sonra İstanbul Ümraniye'de Aile Ekonomi ve Beslenme Öğretmeni olarak göreve başladı. 94'te başladığı öğretmenlik hayatını Gaziantep, Bartın, Tarsus ve son olarak Mersin Arap Bahşiş Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde yiyecek içecek hizmetler öğretmeni olarak başarıyla tamamlayıp 2019 yılında emekli olmuş ve sonrasında da tabii ki muhtemelen daha da önce kendinin bildiği eğitimle alakalı bu kitap, kültürel konulara kendisini ayırmış Filiz Gökdemir Köşker. Evet, telefonumuzun ucunda kitabımızın yazarı var. Kendisi Mersin Erdemli'de yaşıyor. Öncelikle günaydın diyorum. Günaydın Filiz Hanım.
Günaydın, merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
Hayırlı yayınlar diliyorum Murat Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun. Şu anda herhalde bizleri izliyorsunuz.
Evet, programınızı keyifle izliyorum.
Kitabınızı.
Çok güzel bir program.
Evet, teşekkür ederim.
Haberleri aldık sayenizde.
Evet, sağ olun. Güzel bir kitap var elimde. Gerçekten 350 sayfalık bir kitap, kalınca bir kitap. İçeride sayfadan, yani ilk sayfasından kapak sayfasına baktığım kadarıyla polisiye içerikli bir kitap herhalde. Öncelikle şunu sormak istiyorum ben size. Kitabın ismini nereden buldunuz? Böyle bir isim neden koydunuz? Öncelikle buna bir kısa cevap verebilir misiniz?
Tabii, kısaca hikayesini hani küçük bir şekilde anlatmak isterim. Kebbat Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde.
Evet.
Hayat denilen bizim bir avlumuz vardı. Biz hayat deriz ona.
Evet.
Türkiye'de avlu diye bilinir. Bütün hayat orada geçer.
Evet.
Çok sıcak bir memlekettir.
Evet. Evet.
Avlumuzda iki tane ağacımız vardı.
Hı.
Biri kebbat.
Evet.
O kebbatın anıları çok fazla bizde.
Evet.
En az 90 yıllıktı.
Evet.
Aynı zamanda kebbat benim ilk yaptığım reçeldir.
Öyle mi? Evet.
Tabii.
Evet.
Lisede yiyecek içecek hizmetleri diye anılan bölümde okuyordum.
Evet.
Ne olacaktık? Ve elimin altında yapabileceğim tek meyve kebbattı.
Evet.
O kadar zordur ki onu tatlandırmak.
Evet, doğrudur.
Hayatını tatlandırmak da zordur.
Aynen öyle. Yani ben de ilk defa duyuyorum desem yalan olmaz, böyle bir ağaç ismini.
Evet. Kebbat Güneydoğu'da anılan ismi, Türkiye'de kebbet diyorlar.
Evet. Öyle mi?
Yani bir internet üzerinden okuyucularım önce bir araştırma ihtiyacı hissediyor.
Evet.
Aa, kebbetmiş bu diye dönüyorlar bana.
Anladım.
Kavun ağacı diye de biliniyor ama en çok bilinen ismi bergamot.
Evet. Evet. Evet, anladım. Bergamot daha yakın bize.
Aynen, hepimizin aşina olduğu ismi.
Evet, aşina olduğu bir isim. Evet, şu anda elimde güzel bir kitap var. 350 yapraklı bir kitap. Bu ilk kitabınız mı Filiz Hanım?
Evet, Kebbat 1 dememin sebebi aslında 750-800 sayfalık tek kitap çıkarmaktansa ikinci bir kitap olarak çıkarayım.
Evet. Evet.
Kebbat 2, Seni Görüyorum, Haziran ayı içinde okurlarımızla buluşacak inşallah.
Evet. Evet, ikinci kitabınız da hazır o zaman. Bir basılması mı kaldı?
Evet. Evet, basın matbaa aşamasına girdi.
Evet. Anladım. Şimdi burada kapakta diyor ki polisiye tadında farkındalığımızın yüksekliği bir aşk romanı diyor kitapta.
Evet, evet,
Kitaptaki kapak fotoğrafında da iki kadın resmi var. Kitabın içeriğinde neler var?
evet.
Bunlar da okuyucularınıza ya da merak edenlere kısaca anlatabilir misiniz?
Tabii. Bu kitabı ben Osmanlı döneminde eski alfabeyle mezun olup öğretmen olan, daha sonra Cumhuriyet döneminde harf inkılabı yapıldıktan sonra yeni alfabeyle tekrar mezun olan anneannemin anısına yazdım.
Evet. Evet.
Benim hayatıma çok dokunuşları olmuştur.
Evet.
Cumhuriyet'in ilk öğretmenlerinden olduğu halde tek çocuk kalmıştır babası savaştan döndüğünde.
Evet.
İki çocuktan tek anneannem kalmıştır.
Evet.
Ve kıymetli olduğu için kızını öğretmenlik yapmaya göndermez.
Evet. Evet. Evet.
Dolayısıyla bütün torunlarına, bütün ailesine, çocuklarına dokunuşları olmuştur.
Evet. Evet.
Bu anlamda onun anısını yaşatmak istedim.
Anladım. Peki kitabın içeriğinde ne var? Roman değil mi bu?
Evet, aslında insan ve toplum psikolojisini çeşitli yönlerden irdeleyen, sorgulayan, örnek karakterler üzerinden sosyal mesajlar içeren bir romandır.
Evet.
Polisiye tadında yaptık ki hani biraz insanlar daha rahat girsin konuya, biraz heyecan olsun, kurgumuz biraz farklılık kazansın.
Evet, sürükleyici bir kitap o zaman. Yani ben şimdi okumadım henüz.
Öyle deniyor. Dilimi beğendiler.
Daha dün elime geçti çünkü.
Ben çok ağdalı bir dil kullanmadım. Öğretmenliğimin verdiği hani Bir getiri olsa gerek. Herkesin anlayabileceği akıcı bir dil kullandım.
Evet.
Gerçek hayatımda da ona çok dikkat ederim. Çok uzun ağdalı cümleler sevmiyorum.
Evet. Evet.
Kitleyi yaşatmak adına.
Ya elbette şimdi her kesimin de okumasına yönlendirmek için dediğimiz gibi 7'den 70'e herkese uyum sağlaması gerekiyor kitabın akıcılığı.
Tabii. Evet. Evet.
Yani bana göre o anlamda akıcı olması gerekiyor.
Aynen dediğim.
Tabii herkesin fikirleri farklıdır. Her yazarın düşüncesi farklıdır. Sizin düşünceniz de böyle elbette ki, evet.
Tabii, tabii hepsine saygımız sonsuz. Bir de bana çok gelen bir soru var, müsaadeniz olursa, vaktiniz varsa.
Buyurun efendim. Buyurun tabii ki.
Neden aşk dediler?
Evet.
Neden aşk? Şimdi aşkın türlü hallerini işledim ama en önemlisi baş kahramanın tam önemli bir cinayetin içindeyken aşkın onu bulması. Gerçek aşk, evlat aşkı, işte bir çiçeğe, bir böceğe, bir taşa duyabileceğimiz o güzel duyguların içinde barındıran, belki mesnevi aşkı benzer, elde olmayan bir aşk yaşattım.
Evet.
Bu gerçek aşktı.
Evet.
Ama bunun yanında öğrencilerimi çok gözleme imkanım oldu.
Evet.
Gençliği. Ellerinde cep telefonu, hocam aşığım, hocam şöyleyim. Onların o lay lay lom diye değerlendirdiğim benim. Tipine bakıp aşık olup evlenip 2 günde boşanılan aşklar. Ona hafif bir giriş yaptım.
Evet.
Bir de tek taraflı aşkı. Yine bir iki sayfadır, çok değil.
Evet.
Esasen gerçek aşkı vurgulamaya elimden geldiğince çalıştım.
Evet.
Bu yüzden aşktır.
Evet.
Umarım okurlarım beğenirler.
İnşallah, inşallah beğenirler. Şu anda bizi tüm dünyanın tüm ülkelerinden izliyorlar. Biraz da kadınlara yönelik içerikler de var herhalde içinde. Yani ben kapağa baktığım kadarıyla.
Çok sosyal mesajlar var. İnanın ihtiyacımız da var sanırım. Hani öğretmen olarak çeşitli 25 yıl içerisinde Türkiye'nin çeşitli illerinde görev yaptım. Çok çeşitli
Evet.
bölgelerden diyeyim, Karadeniz'i, İç Anadolu'su, Akdeniz daha çoğunluk, Gaziantep yöresi, her yörede farklı gelenek göreneklerle büyümüş çocuklarımızın tek sıkıntıları teknolojik getiriler.
Evet. Evet. Evet.
Onların yararı da çoktur doğru kullanılırsa, zararı da çok.
Evet.
Ben o zararlı kısmı çocuklarımızın çılgınca aşka koşuyorum deyip günübirlik duygularını istismar edercesine kendilerine karşı hani kötülük ettiklerini düşünüyorum.
Anladım.
Onu vurgulamak da amacım.
Anladım, anladım. Peki Filiz Hanım, çok teşekkür ederim. Filiz Gökdemir Köşker kitabı sevgili izleyenler.
Ben teşekkür ederim. Müsaadeniz olursa
Şunu da soracağım. Ondan sonra siz isterseniz son cümlenizi söyleyin.
evet, köy okullarınıza kitap kampanyanız
İkinci kitabınızın içeriği nedir?
İkinci kitabınızın içeriği...
Eğitime verdiğiniz destekten dolayı size bir eğitimci olarak ben de teşekkür etmek isterim.
Evet. Evet, kitapları biz sağ olsun sizler gibi yazar arkadaşlarımız bize Türkiye'nin her yerinden gönderiyorlar. Çetin Çevirme'ye de buradan teşekkür ediyorum. Bize aracı oluyor.
Evet, Çetin Çevirme Bey de sizinle birlikte çok emekleri var.
Evet, ve bunu da biz bu kitaplarda inşallah uzak köylerdeki çocuklara, vatandaşlarımıza, oradaki gençlerimize ulaştıracağız, okumalarını sağlayacağız. İnşallah faydası olur dileyelim Filiz Hanım. İkinci kitabınızın içeriğiyle ilgili demiştim.
Çok teşekkür ederim.
İçeriğinde ne var? Onu da merak ettim.
İçeriğinde aslında şöyle çok tüyo vermemiş olayım, spoiler olmadan anlatabildiğim kadar.
Yine böyle polisiye mi devam ediyor mu? Farklı konu mu? Evet.
Gelenek ve göreneklerin baskıladığı özgür bir ruha sahip 1959 doğumlu Şevval Aşiyan'ın gidişiyle, ölümüyle henüz çiçeği burnunda bir üniversite öğrencisi olma hayalleri yaşarken başına gelen olumsuz olayların etkisi.
Evet. Evet. Evet.
Talihsiz kadının korkuları, kaygıları, kendi içinde aşmaya çabalarken kendini sevgisiz, yalnız, <clears throat> acılar içinde bir ruhun içine hapsetmiş bulmasıyla yaşadığı bir tutsaklığın sonucunda ailesinden ve çevresinden ruhen uzakta yaşadığı, hayatının gölgesinden günümüze uzanan bir hayat hikayesidir.
Evet. O da kalın mı böyle?
Kebbat 2 devamdır zaten.
Ha, devam onun.
Devamdır.
Yani.
Birincide sırlar çözülür, ikincide kör düğümler açılır.
<laughs> Öyle mi? Evet, peki.
Ters köşeler var.
Anladım, anladım. Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Samimiyetinizden dolayı biz de sizlere sağ olun efendim.
Sizi severek izliyorum.
Kolay gelsin, iyi günler diliyoruz.
Sağ olun. Size de iyi günler.
Evet sevgili izleyenler, Filiz Gökdemir Köşker paylaştı bize. Dediğimiz gibi kitabının içeriğini anlattı. Çok teşekkür ederiz. Gerçekten dediğimiz gibi kitapların içerisinde yaşanmışlıklar var. Bununla ilgili de öğretmen zaten yazarı birçok şehri görmüş, birçok yaşanmışlıkları var. Bunları da kitaba aktarmış. İnşallah okunur diliyoruz. Diledikleri, istedikleri olur diliyoruz.